Herkese merhaba. Parametre yelpazemizi genişleterek kişiselleştirilmiş kullanım deneyimini artırmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda 2.89 versiyonumuzda hem satış ve dağıtım parametreleri hem de satın alma parametreleri öndeğerler kısmına sipariş fişlerinde öndeğer satır türü ve teklif yönetim fişlerinde öndeğer satır türü isimli iki yeni parametre ekledik. Parametrelerde seçmiş olduğunuz değer fişler açıldığında satır türünün öndeğer olarak gelmesini sağlayacak. Örneğimizde sipariş üzerinde öndeğer satır türümü hizmet seçip kaydediyorum ve bir satış siparişi ekranı açacağım. Satış siparişi ekle butonuyla açmış olduğum formda görmüş olduğunuz gibi satır türü hizmet olarak geldi. Parametrede dilediğiniz satır türünü seçerek kişiselleştirilmiş bir kullanım deneyimi sağlayabilirsiniz.